Alo.
Alo.
Hızır abi.
Oğlum sen Luti hastanede senin kız.
Vallahi ama iyi mi durumu, iyi mi?
Evet, su biraz boğulmuş ya, bir suni teneffüs yapmam gerekecek. Haberin olsun.
Vallahi tamam. Sen sikerim. Bir dakika dur. Kafam ya.
Oğlum doktor yok, doktor yok, ne yapayım?
Yapma tamam yapma. Ben yalarım. Şey ben öperim gelir. Elleme.
O zaman hemen gel.
Emice kafası yeni geldi. Yapacağın işi sokum. Allah. Suni teneffüs yapacakmış benim kızım. Senin yüzünden kar elden gidiyor. Allah belanı. Aha kafam yerine geldi. Aman ha oğlum. Sakın suni teneffüs yapma, geliyorum ben.
Heh. Lan yapmadım, hadi hadi hadi, ağzından su çıkıyor böyle, onu komple bir vakumla yapmam lazım.
Yapma. Seni sik. Hızır abi.
Senin yapman lazım. Senin yapman lazım.
Ben geliyorum. Ben geliyorum.
Hızlı ol.
Eğer kıza bir tane.
Lan oğlum elimizi sürmedik, bekliyoruz, hadi hadi, doktor bak, doktor geldi, doktoru
Yalan söyleme, görüntülü ara, görüntülü ara göreceğim. Doktorum.
görüntülü mü arayayım?
Doktorum.
Doktor geldi, doktor ev dedim, siktir git. Sen yapamazsın.
Ya yapamaz yapamaz, ben geliyorum. Ben geliyorum.
Hemen gel, hemen gel.
Geliyorum geliyorum. Allah belanı vermesin. Kapanmıyor. Telefon kapanmıyor. Ananı. Amına. Ananı sikim, ne oldu? Geliyorum. Beni bekleyin. <laughs> Rüzgarı depikliyorum. Anan. Hareketi gördün mü lan? Grip aldınız burada. Anan. Anan yanlış.
I got your boy Warren G coming up right now. This DJ.
Lan Luti. Lan Luti nerede? Doktorum Luti nerede?
Yapamayacak, ben başlayayım yoksa sen çok kötü olacaksın.
Luti. Luti. Luti.
Artık Ne yapalım?
Luti.
Herhalde bu çocuk yetişemeyecek.
Geldim geldim. Luti betonda yatıyor.
Ah!
Luti kalk betondan. Çekilin.
Betonda değil ki yatakta.
Ulan tam şey yapıyorduk.
Lan betonda oğlum. Luti kalk kız.
Abo kızı kaldı.
Bekle. Çıkın lan dışarıya, ben bir son iki yapayım.
Tabi tabi. Aa, bir bakarsak.
Merak etme dudaklarım sikeyim.
Allah'ım bu duyduğum ses inşallah başka yerden geliyor.
İnşallah inşallah.
Oy.
Ağzından çok su çıkıyor. Bir dakika, bir tane daha.
Yemin ediyorum yosun koktu buralar.
Oh, aha, geliyor geliyor. Dur biraz daha yani.
Ne yapıyorsun? Hayır. Sular benim su çıkması.
Oh, oh, Allah'ım.
Ama hayır. Ne olacak? Bırak. Boğuluyorum.
Berat, Berat sıkı baba.
Bırak bana.
Berat çık lan dışarı. Çık lan dışarı.
Oh. Oh. Bekle dur gel, az daha olsun.
Bırak. Bırak dedim.
Allah
Bekle az kaldı.
Ağzım tükürük doldu.
Oh, bekle dur kız, az daha var. Oh.
Bırak.
Oh.
Gerizekalı. Salak.
Oh. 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 Kaldı mı?
Gerizekalı.
Ne oldu?
Ağzım.
Abi suni teni
Allah'ım.
Gözlerim acıyor.
O sesler neydi?
az daha su kalmış sanki.
Kulaklarım.
Bırak.
Aa, kulağım.
Dur bekle, şurada azıcık daha görüyorum ben su.
Allah'ım kör olaydın, sağır olaydın.
Bırak.
Ah!
Oh.
Aa,
Ah!
lan sinema mı izliyorsun?
Oh.
Hayır.
Boğuluyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yapma, yapma, yapma.
Gel. İstanbul. Hızır abi bir şeyin var mı?
Ay.
Doktor bırak.
Dur Hızır abi sana da bir tronevis yapayım.
Yapma, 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 yapma.
Gel gel Allah'ını seversen.
Berat, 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 Berat.
Telefon, telefon, telefon susmuyor.
Kaç.
Telefon verir misin?
Efendim?
Telefonum yok da telefon zihnimde susmuyor. Telefon verir misin?
Senin telefon numaranı söylesin.
Bilmiyorum. Telefonunu ver.
Ben seni anlamamak.
Yani fazla var mı yanında? Fazla yanında cebinde telefon var mı?
Yok, telefonum yok. Ben sana veririm az sonra, dur bekle.
Tamam.
Ama gitmedi. Al işte baga soktum. Amanım.
Doktor nerede? Los Santos'un doktorları nerede?